Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Bugün yanlış petek atma ile alakalı çok önemli bir bilgi veriyorum. Ee, YouTube kanallarında bütün videoların hepsinde hemen hemen yüzde doksan beşinde petekler hep e, iki çıta arasına atılıyor. Yani sondan iki çıtanın arasına petek atıyorlar. Şimdi benim videolarımı izleyen arkadaşlar çok iyi bilir ki ben buna karşıyım. E, niye diye sorarsanız bütün videolarımda şunu çok açık ve net belirttim. Eğer bu şekilde yapılırsa arılar kendi peteklerinin bir bölümünü, yani daha önce kabarmış peteği şişirir. Diğer petekler de zayıf olduğu için daha sonra iki şişkin peteği bir araya getirdiğimiz zaman arılar arasında ezilir diye çok önemli bir bilgiyi paylaşmıştım. Yalnız buna rağmen çok e, tepki almıştım bu konuda. E, çoğu arıcı buna karşı çıkmış. Hatta bir arıcıya bunu göstereceğime dair e, bir video çekeceğimi söylemiştim. Bakın arkadaşlar. Bu arı bu peteği örmüş. Yaklaşık olarak şu anda bunda inanın üç dört kiloya yakın bir bal var. Arı çok güzel bal doldurmuş. Çok mükemmel bir e, örme var şu anda. Şimdi gel gelelim sıkıntıya. Bakın. Şu çıta örülmüş mü? Örülmüş. Ortaya atmışım. Örülmüş. Bakın günlük ile dolu. Videoda ne kadar net görünüyor bilmiyorum. Günlük ile dolu. Üst taraf bal. Ana arımız burada. Bakın. Ana arı burada. Kraliçemiz. Küçük prensesim benim. Ana arıyı görünce kendimden geçiyorum. Benim bebeğim burada şu anda. Onu çok seviyorum. Bebeğimiz burada. Şimdi ben size sıkıntıyı göstereceğim. Şöyle ana arımız düşmesin diye bu peteği kovanın içerisine aldım. Evet, şimdi size sırayla atılmayan peteklerde olan sıkıntıyı göstereceğim. Ve siz de bana hak vereceksiniz. Bakın arı bunu da örmüş. Tamamen günlük ile, larva ile dolu mükemmel bir yumurta kapasitesine sahip bir anaymış demek. Çok mükemmel bir yumurta atmış.
Evet, bakın bu önceden kabarmış bir petek. Ben yanına şu peteği atmışım. Bunu kabartmış. Hiçbir sıkıntı yok. Yalnız şu peteği atacağıma, beyaz peteği atacağıma normalde şunu atmam gerekiyordu. Ama bu videoyu sırf göstermek için böyle ters yaptım çıta atımını. Bakın şimdi. Arı burayı kabartmış. Bu da neredeydi? onuncu çıtadaydı. onuncu çıtayı da eskiden kabarıktı. Sadece verdiğim için, yani iki ham peteğin arasına verdiğim için ne yapmış? Şöyle fazladan şişirmiş. Bakın bu şişkin. Bir de şu şişkin. Şimdi bu ikisini bir bakalım, bir araya getirip bu ikisini birleştirebilecek miyiz? Onu size göstereceğim. Düzenli atılmayan peteklerde bu sıkıntıdan dolayı arıları hem ezersiniz hem de aynı zamanda ne olur? Arıcılık konusunda istediğiniz gibi bir arıcılık yapamazsınız. Çünkü peteklerinizin biri bir diğerine uymaz. Bakın şimdi yanaştırıyorum yavaştan. Evet, yanaştırdım. Şurayı gösteriyorum. Arkadaşlar bakın burası daha bitişmeden, bakın şura bitişmeden şuradaki aralık kapandı. Şu anda şurada bir arının geçebilme gibi bir şansı çok düşük. Şimdi şöyle gösteriyorum. Bakın tam yanaştırıyorum. Tam yanaştırdığım zaman çıtalar birbirine yapıştı ve arada arada bakın ben e, arı ölmesin diye tam yapıştırmak istemedim ama buna rağmen bakın arılar arada kaldılar. Bir de şuradan göstereyim. Bakın şuradan yanaştırıyorum. Arada boşluk kaldı mı? Arada boşluk kalmadı. Şöyle duman da vereyim. İşte yoğun bal geldiği zaman sıkıntı bu. Bir arkadaş vardı bu konuda bana bayağı bir sıkıntılı bir yorum yapmıştı. İnşallah o arkadaş izliyordur. <laughs> Ee, kardeş bundan bahsediyordum. Bak şu anda arılar aradan geçebilme gibi bir şansları kalmadı. Biraz daha yapıştırsam bakın burası da tam oturmamış. Çıta kulakları da oturmamış. Çıta kulağını oturtsam aradaki bütün arıların hepsi ezilecek. Tabi arıcıların hepsi neden dokuz ile on arasına çıta atıyor? Ben onu daha da anlamış değilim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.